Kedilerin oyun aktivitelerinin psikolojik ve fizyolojik etkileri. Kediler, evcil hayvanlar arasında popüler bir seçenek olup, oyun aktiviteleri hem sahipleriyle etkileşim kurmalarını sağlar hem de fiziksel aktivite düzeylerini etkiler. Oyun aktiviteleri, kedilerin fiziksel sağlığını olumlu yönde etkiler. Düzenli oyun, kilo kontrolüne yardımcı olur ve obezite riskini azaltır. Ayrıca kas gelişimini teşvik eder ve esnekliği artırır. Oyun aynı zamanda stresi azaltabilir ve kedilerin enerjisini olumlu bir şekilde yönlendirmelerine yardımcı olabilir. Bu, sıkılmalarını engeller ve duygusal mutluluklarını artırır. Sahipleriyle birlikte oyun, kedilerin insanlarla güçlü bir bağ kurmalarına yardımcı olabilir. Bu etkileşim, güven duygusunu artırabilir ve sahiplik ilişkilerini pekiştirebilir. Kedilerin düzenli oyun aktiviteleri hem fiziksel sağlıklarını hem de psikolojik yönlerini olumlu yönde etkiler.